Merhaba arkadaşlar, Kontrolmatik Teknoloji Kamu Aydınlatma Platformu'nda yapmış olduğu açıklamada A B D'de kurulacak fabrika için teşvik paketinin onaylandığını açıkladı. Yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman beşinci ayın yirmi yedisi, altıncı ayın otuzu ve on birinci ayın yirmi sekizi tarihli K A P açıklamalarımız doğrultusunda şirketimizin A B D'de kurulacak olan üç gigawatt yıl kapasiteli lityum iyon hücre batarya ve enerji depolama ürünleri fabrikasının Carolina eyalet, e, sınırları içinde County'de tesis edilmesi amacıyla tarafımıza sunulan teşvik paketi onayımıza mütakip eyalet meclisi ve yönetim unsurları tarafından görüşülerek sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle onaylanmış ve karara bağlanmıştır. Bilginiz olsun, yani teşvik paketi onaylanmış. Ayrıca teşvik paketi kapsamında toplam yüz yirmi yedi milyon dolar tutarında personel istihdamına yönelik destekler, eyalet gelir vergisi, emlak ve satış vergileri muafiyetiyle altyapıda kullanılmak üzere nakit hibe desteği ve ayrıca teşvik paketine ilave olarak yüz altmış dönüm alana sahip bedelsiz sanayi arsası, üretici, üretim için gerekli ham madde ve elektrik alım-, alımlarında fabrika faaliyet gösterdiği müddetçe uygulanacak olan yıllık yaklaşık yirmi milyon dolar karşılığında gider ve kullanım vergisi muafiyeti onaylanmıştır denmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, incelemek isterseniz kamu yaratma platformunda detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.